Ulan Berat'a temizlettik motoru çekim yapacağız diye. Sokuyorum tozun toprağın içine ha. Adam tam sövecek tam. Pulsar olur öyle şeyler, Pulsar. Kara yılan gerçi, buna biz kara yılan demiştik alırken. Olur öyle şeyler, kara yılan. Of var ya bak. Plaj gibi burası bak, plaj. Kara yılan. Tıs. Şimdi farz et burada böyle güzel kızlar var böyle. Sarışın ablalar var, esmer ablalar var. Latin ablalar var. Rio'dayız bak. Heh. Kulağım çınlamaya başladı bu arada. Yüklendim ya motora. Kesin Berat hissetti, sövüyor bana şu anda. <laughs> Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı ellerim bak. Lan vizörü açamadık ha. Oh. Ellerim bak boş kaldı. Selamun aleyküm. Uzun bir aradan sonra tekrar vlogla, yeni bir vlogla, motoko vloguyla karşınızdayım. Tabii bugün ne yapacağız? Bugün başlıkta da gördüğünüz üzere motosiklet inceleyeceğiz. Şu an altımdaki makina Bajaj Pulsar N S iki yüz. Şimdi şehir içi trafikte böyle usul usul giderken tabii hissiyatlarımdan bahsedeceğim. Öncesinde bir benzin alalım. Bir benzinliğe kadar gidelim bakalım. Bir şey yok ya. <laughs>
Abi ben de motor kullanıyorum da yani
Yok be kardeşim. Görüşürüz, eyvallah. Adamın yanından geçtim. Pardon dedi ya. Ah kıyamam ya kardeşim ya. İşte hassas düşünceli olunca bazen istemsiz böyle reaksiyonlar olabiliyor. Ya ben de burada kötü kaldım ya. Audi hadi. Haydi. Haydi güzelim. Bak gazla da cevap verdim, gördün mü? Bak bir daha yapıyorum bak. Haydi güzelim. Çok güzel oldu. Motosikletimiz şu anda rodajda. Rodajda olduğu için tabii ki e, çok fazla üzmüyoruz, sıkmıyoruz, yormuyoruz. Tatlı dil yapıyoruz. Yılanı deliğinden çıkartıyoruz. Buyurun. Gerektiği zaman yılanı deliğine de koyuyoruz böyle. Heh. Tamam. Horro. Valla şu ana kadar keyifli ha. Bıdık bıdık böyle aralardan gidiyorum ya. Gayet güzel yani.
Allah'ım sana geliyorum. Bir şey diyeyim mi? Güzel cevap veriyor yalnız ha. Vallahi keyifli makina. Dur bakalım. Dur bakalım sen Pulsar. Seni gidin N S iki yüz seni. Şuradan bir benzin alalım hemen hızlıca. Şuraları bir hızlı çekim yapalım. Şöyle depoyu açalım. Görüldüğü üzere böyle şık diye açılıyor. Gayet güzel. Şu ana kadar malı iyi. Bir dakika abicim. Karşılama bitti. Çalıştır. Heh. Tamam. Şöyle bir gidelim ya önce. sıfır kilometre bir N S iki yüzümüz var şu anda. iki bin yirmi model bu arada. iki bin yirmi bir trafiğe çıkışlı. Ee, daha bir ay falan oldu. Belki bir ay olmadı motosikletimizi alalı. Bizim motoko ekibinden aynayı düzelteyim dur. Berat'ın motosikleti bu. Berat'ı aldık. sıfır N S iki yüzü. Öncelikle hayırlı olsun, kazasız belasız. Sonra dedik bir inceleyelim bakalım. Sürüş dinamikleri nasılmış, gidişi, duruşu, nefes alışı nasılmış bir görelim dedik. Biraz bir yoklayalım bakalım motoru. Evet, gelelim şimdi N S iki yüzün ilk sürüş hissiyatları bende nasıl oluştu, bunu sizinle hemen paylaşayım. Öncelikle aynalar fena değil. Ee, mesela motosikletin sahibi Berat bana dedi ki abi dedi aynalardan çok muzdarip oldum ya dedi. Sürekli kolumu gösteriyor dedi. Bilmiyorum, belki onun kendi oturuş pozisyonu veya montunun kalınlığı etken olabilir. Ee, ya da aynayı tam kendine göre ayarlamadıysa o olabilir ama ben şu anda özellikle sol aynadan görüşünden çok memnunum. Sağ da güzel. Böyle biraz daha ince ayar yapsam gayet doyurucu yani. Şunu bir açayım. Hah. İlk önce şöyle bir ergonomisinden bahsetmek istiyorum. Oturuş dik. Kollar böyle kırık pozisyonda rahat kalıyor. Ee, herhangi bir zorluğu yok sürüş pozisyonunun. Beliniz falan, popo gayet rahat. Hatta arkaya doğru böyle bir selede genişliyor hissiyatı var. Ee, yani tam o poponuzun etrafını sarıyor. Onu güzel düşünmüşler, yapmışlar. Taksi karar ver. Ben de buradan gideceğim ulan. Hadi bakalım.
Fakat depo ile ilgili hani biz şimdi depoyu dizlerimizde sıkıyoruz ya. Ee, bu selenin pozisyonu o sıkmayı engellemiş. Mesela ben şu anda sıkamadığım için depoyu sadece seleyi sıkabiliyorum. Yani şöyle de göstereyim aşağı bak. Baktıysan gördün mü? Bak. Şurada bir boşluk var böyle. İki parmak boşluk var bak. Burada da var. Ondan sonra o hoşuma gitmedi açıkçası. Onu keşke elden geçirselermiş. Onun dışında gidonun hissiyatı çok güzel. Gidon mesafesi çok güzel. Kollar böyle ne çok açık duruyor. Kartal gibi ne açmak zorunda kalıyorsunuz ne de çok böyle, e, aşırı spor bir oturuş pozisyonu var. Gayet böyle tadında. Sürüşle alakalı olarak hani motosikletin gücüyle alakalı, e, birkaç bir şeyden bahsedeyim. Öncelikle mesela şu an şehir içi trafiğine çıktım ki hani trafik akışına ne kadar bu motosiklet uyum sağlıyor bunu size gösterebileyim diye. E, zaten sıkışık bir trafikteyiz şu anda ama şu ana kadarki hissiyatlarım doğrultusunda bu motosikletin, e, hiçbir şekilde mahcup etmeyeceğini düşünüyorum. Dönüşleri falan da güzel. Fabrika çıkışı lastikler, fabrika çıkışı, e, amortisör ayarları var şu anda. Herhangi bir şekilde öyle giderken manevralarda dağılma, esneme falan yapmıyor. Gayet stabil bir motosiklet. Onun dışında şimdi bu motor yüz doksan dokuz buçuk C C. Yani iki yüz C C diyelim biz ona. Kağıt üzerinde öyle yazıyor. on sekiz nokta üç Newton metre torka sahip. Tek silindirli bir motosiklet için ve bu silindir hacmindeki motosiklet için hoş bir değer. Ee, beygir olarak yirmi dört nokta dört beygir üretiyor. yirmi dört buçuk beygir diyelim. Ve şu an mesela ikinci vitesteyim. Gaza şöyle bir açayım. Açmayayım bir dakika. Alt devirlerdeyiz. Şu anda mesela dört bin beş yüz. Hemen buradayım diyor. Ya tabii öyle aşırı canlı, e, hayvan gibi, canavar gibi gelen bir tork yok. Fakat şehir içinde bu klasmanda kullanılan beklentileri, e, bu çerçevede kalan bir motosiklet için gayet güzel. Bak mesela sıkışık trafik, burada böyle bir akıcı uzayacaksın mesela. Gazı açtım bak, daralıyor burası. Hop bastım kaçtım. Cevap veriyor. Hatta şöyle söyleyeyim. E, yedi bin devirde böyle bir hareketlilik söz konusu. Yani yedi bin devirden sonra ekstra bir, e, açılacağım ben daha merak etme senin neyim şeyi var. Ama o kısa sürüyor böyle. bin devir falan sürüyor.
yedi binden sekiz bin beş yüze kadar falan sürüyor. O sonra kayboluyor. Vites istiyor makine. on iki bin devir çeviriyor zaten. Ama tabii çevirttirmemek lazım. Tek silindir. Çevik bir motosiklet kullanıyorsunuz hissiyatı var. Şimdi genelde beş bin devir, altı bin devir aralığında seyrediyorum. Hangi viteste olursam olayım. Hem de makine rodajlı olduğu için üzmek istemiyorum. Mesela şurada bak M T yirmi beş bir yürüdü. Biz de yürüyelim onunla. Bak gayet yürüyorsun baba. Bak beraber yürüyoruz yani, sıkıntı yok. Patara patara patara. Ve seksenden sonra gene gazı yokluyorum, gene cevap veriyor. Gerçekten güzel bir şey bu. Mesela altıncı viteste şu anda kalıyorum. Devirimizi de düşürdüm. dört bin beş yüz devir civarındayız ama gazı yine açtığımda alet yine geliyor. Tek silindir olduğu için o alttan torku tak tak veriyor hemen. Şu an dörde düştük. Wow, çok güzel ya. Hani öyle bir öne atılma yok ama yavaş yavaş canlanıyor alet yani. Şimdi gelelim frene. Ön fren güzel. Beklediğim gibi ön fren. Yani bu motosiklette çalışması gerektiği gibi çalışıyor. Ee, fakat arka fren birazcık sanki aşağıda devreye giriyor. Arka frene basarken bayağı ittirmek zorunda kalıyorum ayağımı aşağıya doğru. Bilmiyorum bütün iki bin yirmi kasalarda böyle mi? Sanki yukarı doğru ayarlansa daha hoş olacaktır. Sanki arka frenin hidroliği bitmiş de böyle bir Allah gidiyorum ben yokum falan hissiyatı var. Ama basınca tabii böyle aşağılarda devreye giriyor da gene de güzel değil arkada, arka frenin devreye girişi. Şimdi aslında bir otobana çıksaydık, otobanda baksaydık değil mi ya buna? Dur şöyle gidelim de bir otobana çıkalım. Çünkü bu motosikleti hani yeri gelecek otobanda da kullanacağız. Şehir içi çok kalabalık olacak. Otobana çıkacağız. Acaba orada bizi taşıyabilecek mi? Mahcup edecek mi, etmeyecek mi? Ama sanmıyorum edeceğini ya. Yani yüz on falan rahat nefes alarak gitti az önce. yüz yüz on civarı. Bakayım birinci vitesteki atılganlığı görelim bir. Sese bak yalnız. Oo! Bir an böyle bir R yirmi beş çıktı ortaya. Ses güzel geldi.
Çok güzel ya. Her viteste alt devirlerden güzel güzel böyle uslu uslu torkunu alıyorsun yani. Bu arada motosiklet az yakıyor arkadaşlar. Gerçekten az yakıyor. Yani çok sıksam bile dördü dört nokta biri geçmeyeceğini düşünüyorum. Fazladır bile bu değerler. Hani yani üç buçuk civarında geziniyordur bu motosiklet. Göstergelerine falan da durduğumuzda bakarız şimdi az sonra. Orada neler gösteriyor, neler anlatıyor. Şu an sıkıyorum mesela. Abi gidiyor alet ya. Vallahi billahi gidiyor, güzel ya. Bak şöyle söyleyeyim. Motosiklete yeni başladın, tamam mı? Yani daha önceden böyle zaten bisiklet falan sürmüşsün. Dengede durabiliyorsun. Ondan sonra kendine güvenin de var. Ya dedin, ehliyeti de aldın, motosiklet ehliyetini aldın. Ondan sonra eee, trafik kurallarına falan da hakimsin. Hani ben dedin artık süreyim bir motosiklet. İşte bu motosiklet o motosiklet olabilir. Çünkü yavaş gitmek istediğin zaman sana uyum sağlıyor, yavaş gidebiliyor. Kolay durabiliyor. Trafikte güvenli bir şekilde aniden hızlanabiliyor. Aynaları özellikle sağa sol çok güzel gösteriyor. Ben burada konuşurken bir yandan aynalara keyifle bakıyorum. Aynalar cidden hoşuma gitti. Enteresan bir ayna dizaynı var. Kullanılan cam da farklı. Çok hoş gösteriyor arkayı. Şöyle yaklaşayım. Ee, yüz elli altı kilo gibi bir ağırlığa sahip. Ee, her şey dolu halindeyken olması lazım yüz elli altı kilonun. Ee, yeni başlayan adam için de bu kilogramı kontrol etmesi bence, e, zor değil yani. Gayet keyifli olacaktır sürüşü. Izdırap yaşamayacaktır. Gayet güzel. Gayet güzel. Bu arada azami hızı yüz yirmi dokuz kilometre civarında yazıyor. Ama otoban üzerinde gerçekten, dur sinyali nerede lan şunun? Heh. Yeterli bir hız. Ben arabamla bile bir yerden bir yere giderken yüz yüz on gidiyorum otobanda yani. Gayet güzel.
Kolların duruş pozisyonu dediğim gibi gayet rahat. Sadece bak bacaklar görüyor musun? Bak nasıl açık duruyor. Depoya yaklaştıramıyorum ben. Burada depo daha içeride kalıyor. Böyle burayı daha çukur yapmışlar. O hoşuma gitmedi abi. O güzel değil. Virajda da mesela o yüzden rahat edemedim. Çünkü virajda sıkmam gerekiyor depoyu. Ee, sağa dönerken o sol bacağım istediğim formu bana vermedi yani. Alamadım. Arka fren, arka fren. Yoksun arka fren ya. Bak ta buradayken güzel tutuyor. En sonunda bak bu kadar böyle ayağımın inmesi gerekiyor. Evladım nasıl gitmek öyle? Bu arada arka tekerleğimiz on yedi inç, ön tekerleğimiz de on yedi inç. O yüzden böyle trafikte baktığın zaman ya tamam bu motosiklet dedirtiyor kendine. Şehir içinde sıkışık trafikte gittik. Otobanda gittik. Hızla ilgili, çekişle alakalı bilmem ne falan filan hiçbir problemi yok bu aletin. Ondan sonra bu arada yakıt göstergesi çok enteresan. Tek diş vardı mesela burada yakıt. Ee, söylemese ayıptır. Çok küçük bir miktar benzin attım yani. Şimdi yirmi liralık attım, yarıya geldi. Ama Berat e, diyor ki abi altmış lira civarında altmış yedi liraya falan fulleniyor diyor full hali. Ondan sonra merak edenler varsa ne kadar yakıt alıyor diye, kaç liraya ne kadar denk geliyor diye. Şu an günümüz koşullarında yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir tarihinde böyle oluyor. Şu anda motosikletimiz iki yüz yetmiş üç kilometrede. Şurada bir sağa çekelim, bir göstergelere bakalım yahu. Şurada duralım. Bir de boşa mesela atıyorum. Boşa attıktan birkaç saniye sonra şey geliyor. İşaret geliyor. Genelde herkes işarete bakarak a-, ayağını refleks haline getirmiştir ya. Eğer <laughs> öyleyseniz ona alışmanız biraz zaman alacaktır. Ben direkt ayağımdan hissettiğim için boşa atıyorum. iki saniye sonra buraya N harfi düşüyor. Şimdi burada sinyal işaretleri var. Şöyle çalışıyor. Renkler bu. Kısa uzun. Burada selektör düğmesi de var. Akü ışığı var. İşte yağ ışığı var. Hararet var. Arıza lambası var. Burada A B S ışığımız var. Ondan sonracıma evet. Şimdi bu ekrandaki veriler değişiyor mu abi? Bak burada iki tane düğme koymuş adamlar. Buna bastım, bu tribe geçti. Trip yapmazsan bana. Bu kadar mı lan? Ana bıdık. Sadece odası var. Trip bir, trip ikisi var. Şurada reseti galiba.
Evet. Bu da saat maat ayarlamak için kullanılan düğme. Onun dışında çok fazla bir detay yok. Ee, kırmızı butonumuz her zaman olduğu gibi burada. Çok güzel mavi ışıklandırması var. Bütün düğmelerde mavi ışıklandırma var. Kornanın yeri çok güzel. Yani aramıyorsun korna nerede diye. Direkt yeri belli. Marş düğmemizin yeri de çok güzel. Yani alışılageldik bir dizaynı var. Gidonun bu, bu dizaynı gerçekten benim hoşuma gitti. Ekstra olarak onu tekrardan söylemek istiyorum. Yani ilk oturduğun zaman böyle üstüne tamam ya dedirtiyor böyle bir. Tabii sıfır motosiklet olduğu için debriyajı da yumuşak. Çok güzel şu anda debriyajı. Şimdi kalkalım. Tabii daha şimdi güzel güzel bu motosiklete rodaj yapıldıkça bunun, ee, randımanı yükselecek. Daha iyi performans verir hale gelecek bu motosikletimiz. Hadi bakalım. Sürüş esnasında, e, herhangi bir ekstra mekanik ses, böyle, e, farklı alışık olmadığımız olağanüstü bir ses gelmiyor motosikletten. Her şey sağlıklı duyuluyor. Her şey olması gerektiği gibi çalışıyor. Hissiyatı var. Hem duyum olarak hem titreşim olarak, gidiş olarak gayet güzel. Tıp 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 tıp. Tabii biraz daha tork olsaymış iyiymiş. Yani on sekiz nokta üç değil de şöyle bir yirmi altı yirmi yedi Newton metre tork olsaymış daha tatlıca olurmuş sanki. Zaten o tork hissiyatını arıyorsanız artık demek ki bir üst, e, basamaktaki motosikletlerden kullanma zamanınız gelmiş demektir. O yüzden dediğim gibi beklentiniz ne? Ne için motosiklet alıyorsunuz? Hangi seviyedesiniz? O çok önemli. Tatlı tatlı uslu uslu gidiyor. Bu motosikletle birçok arkadaşınızla, birçok motosiklet grubuyla rahat rahat uzun yola çıkabilirsiniz. O güveni veriyor yani. Yandan böyle giderken çok ani bir şey olsa arka frene bassan arka fren abi çok aşağıda ya. O arka frenin düzeltilmesi lazım ya.
Bir de bu adamlar zaten, e, günümüzdeki bu N S iki yüz, R S iki yüz serisini üretebilmek için yıllardır çalışmış. Bu Indiyalı abiler. E, doksan dokuzda daha bu işin argesi başlıyor. iki bin, iki bin bir böyle ilk ciddi atılımlar gerçekleşiyor. İşte bir yüz elli C C'lik, bir yüz seksen C C'lik modellerle çıkıyorlar. Ondan sonra o zamanlar tabii daha bu kendi patentleri falan filan yok. Yavaş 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 adamlar her yaptığı geliştirmeyi patent olarak alıyor. Ama şey çok komik geldi bana. Mesela bir yüz ellini çıkarmış, bir yüz sekseni çıkarmış. Ee, yüz seksenlik olan da ekstra olarak çift korna sesi varmış mesela. <laughs> Korna için ekstra para alıyor adam. Hani kornayla pazarlıyor, bir şey yapıyor. Ondan sonra işte yıllar geçiyor tabii. Bu sefer kadranı değiştiriyor. Kadranın ışık, ışık rengini değiştiriyor. Sonra dijital kadrana geçiyor. Dijital kadranda renk değişiklikleri yapıyor falan derken işte arka tekerleğin, ön tekerleğin çapları değişiyor. Sonra tabii işin içine A B S giriyor. Ondan sonra işte bu, e, ateşleme sistemi de çift bujili olacak şekilde ayarlanıyor. Onun patentini falan alıyorlar. Derken amcalar beş milyonluk satış rakamını geçiyorlar. İkinci yıllarında arkadan gelen hemen o çok yüksek yapt-, satış yaptıkları yılın arkasından on milyonluk rakama ulaşıyorlar. Ve bunun şerefine belirledikleri, öbür konuşamadım. Belirledikleri bir, e, rotada Pulsar yazısı yazıyorlar motosikletlerle rotaya çıkarak. Haritada çiziyorlar Pulsar yazısını. Onu diyor bu yollardan şöyle şöyle geçerek diyor haritada çıkartabiliriz ve böyle bir manyaklıkta yapıyorlar. Kulağım çınlamaya başladı bu arada. Yüklendim ya motora. Kesin Berat hissetti, sövüyor bana şu anda. <laughs> Biraz da böyle takır tukurlu yollarda gidelim. Bakalım elimiz aşırı vibrasyonlar rahatsız olacak mı? Elimiz ve hatta popomuz, belimiz falan. Vallahi şu ana kadar hiç öyle bir hissiyat yok. Yani tek silindir olduğunu bile neredeyse hissettirmeyecek düzeyde diyebilirim yani. Bayağı çift silindirli bir motosiklet sürüyormuş hissiyatı var yani. Ulan Berat'a temizlettik motoru çekim yapacağız diye. Sokuyorum tozun toprağın içine ha. Adam tam sövecek tam. Pulsar olur öyle şeyler, Pulsar. Kara yılan gerçi, buna biz kara yılan demiştik alırken. Olur öyle şeyler, kara yılan. Of var ya bak. Plaj gibi burası bak, plaj. Kara yılan. Tıs. Şimdi farz et burada böyle güzel kızlar var böyle. Sarışın ablalar var, esmer ablalar var. Latin ablalar var. Rio'dayız bak. Heh. Tamam.
Şöyle duralım. Evet abi. Plajda Pulsar. Şık.
Evet arkadaşlar, bugün Bajaj Pulsar N S iki yüzü inceledik. Alınır mı diye en sonunda cevap vereceğiz demiştik. Evet, bu motor alınır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kanka beğenmeyi, abone olmayı unutma. Hadi, hadi görüşürüz. Biz yola çıkıyoruz.